Merhaba sevgili arkadaşlar. Yarın Ramazan'ın ilk günü. Yaklaşık 3 Ramazan'dır kendime uyguladığım bir yemek programını bu sene video çekerek göstermek istiyorum. Her gün tartılacağım ve size ne kadar Ramazan'da da kiloma önem vererek hem orucumu tutup hem de kilo kaybımı göstermiş olacağım. Bu yeme programında Mustafa Üye hocamın bana uyguladığı bir diyet programı var. Bu şekilde bir uygulama yapacağım. Yani şöyle kısaca anlatmam gerekirse tek öğün yapmaya çalışacağım. Bu tek öğün programında sahurda sadece bir fincan kahve ve bir şişe de soda, yani doğal maden suyu içeceğim. Soda demeyelim. Doğal maden suyu içeceğim şeyin yanında. Hem mineralleri almış olacağım hem de kahvede beni gün içinde tok tutacak. Fakat birkaç senedir uyguladığım, Ramazan'da uyguladığım bu beslenme programı şöyle bir değişiklik var bu sene. Bu sene ben şekerli bir gıda yemeyeceğim ve tabii paketli gıda zaten yemiyorum. Şekerli bir gıda yemeyeceğim. Ekstradan ekmek de yememeye çalışacağım. Çok zor oluyor ekmeksiz. Fakat bunu deneyeceğim. Yani iftarda da ekmek yemeyeceğim. Ve bu videoyu Ramazan'ın sonunda yayınlayacağım. Yani her gün çekim yapacağım. Şimdi gideceğim, tartılacağım. Ve her gün bu tartıda ne kadar kilo olduğumu göreceğiz. Ve bu uyguladığım programı Ramazan'dan sonra da uygulamaya devam edeceğim. Yani bir hayat tarzı yapmamız gerekiyor. Çünkü bak ben veriyorum 25-30 kilo. Yani her Ramazan 10 kilo veriyorum ama bu Ramazan 20 kilo verme derdindeyim. İnşallah. Yani veriyorum, tekrar geri alıyorum. Yani bunun sebebi Ramazan'dan sonra, yani bu diyet programını bırakır bırakmaz tekrar ekmek yiyorum, tekrar şekerli gıda yiyorum. İşte arkadaşlarımızı kıramıyoruz vesaire. Böyle bir şey yapmayı planlıyorum ve bunu da çekeceğim. Yani bunu da bir kayıt altına almak istiyorum. Şimdi bu da hem de kendimi de denemiş olacağım. Bakalım ne kadar kilo verebileceğim bu Ramazan'da. Hem o ibadetimi yerine getirip hem de bu diyet programıyla, beslenme programıyla ne kadar kendimi denemiş olacağım. Hem Allah kabul etsin. Ramazanınız da mübarek olsun. Evet, bunu da en son videoyu yayınlayacağım. Şimdiden Bana kolay gelsin. İnşallah bu videoda bazı kişilere bir ön ayak olur ama herkes uygulamasın. Ben çünkü şu an 130 kiloyum. Bunlarla alakalı bilgi de vereyim. Ben 130 kiloyum. Boyum 1.83. Yani şu anda obezliği geçtim. Morbid obezim. Morbid obezlikten düşmem için 120 kilo olmam gerekiyor. Obez olmam için. Ondan sonra da normal kilolu yani şişman vasfına gelmem için de 110 kilo olmam lazım. Şişman olmam için. Ve normal bir olması gereken kilom da 90 kilo. Ama ben 90-95 benim için ideal. Çok da zayıf olmak istemiyorum. Ama ya çok zor bir ihtimal ama deneyeceğiz. Bakalım. Şimdi gideceğim, tartılacağım. Bunları da kayıt altına alacağım. Herkese kolay gelsin. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ilk gün tartılmasını yapıyoruz. Bakıyoruz. Oo. Allah. Ben bayağı kilo almışım ya. Maşallah. Hadi bakalım. Bundan sonrası devam. Bugün Ramazan'ın biri. İlk sahurumuz double kahve ve soda ve maden suyu yani. Ramazan 1. Sahurun ikinci günü. Ramazan'da iftarda yediklerimi sayayım hemen. Mercimek çorbası, patates oturtma ve az bir şey bulgur pilavı, salata ve yoğurt. Sahurda da aynı şekilde kahve ve sodaya devam. Bugün 2 Ramazan. Ramazan'ın üçüncü günü. Üçüncü sahurumuz. Gene maden suyumuz ve kahvemiz. Akşam yemeğini dün akşamki yemeklerin aynısını yedim. Evet sevgili dostlar, bu gece de yine kahve ve maden suyumuz var. Akşam yemeğinde yani iftarımızda iki tane dürüm yedim. Balık, nugget dürüm yedim. Sabahleyin yakaladığım balıkları yedim. Ramazan'ın 4'ü. Şimdi dostlar, benim için ne kadar zor olduğunu şuradaki börekten anlayabilirsiniz. Dokunmuyoruz. Evet.
Evet, Ramazan'ın 6'sındayız. Gene duble kahvemiz ve sodamız bizi bekliyor. Sahurumuz hayırlı olsun. Evet, 6. gün. Bugün Ramazan'ın 7'si. Sahurda yine duble kahvemiz ve maden suyumuz. Akşam yemeğinde çorba, nohut, turşu ve yoğurt vardı. Bir gün öncesi de öyleydi ama turşu yerine salata vardı. Hadi bakalım. Evet, 7. gün. Ramazan'ın 8'i. Sahurda kahvemiz ve maden suyumuz bugün de var. İftarda çiğ köfte vardı. Çiğ köfte yedim. O kadar. Sevgili dostlar, bugün Ramazan'ın 9'u. Double kahvemiz ve maden suyumuz var. Akşam yemeğinde en sevdiğim kapuska vardı. Şimdi ben diğer şeyleri saymıyorum ama akşam yemeklerinde, yani iftarda mutlaka çorba, bir kase yoğurt ve salatam oluyor. Bunları saymıyorum. Bir de yemeği bitirir bitirmez bir tane elma yiyorum. Güzel. Ramazan'ın 10'unda yaptığımız sahur. Klasik double kahvemiz ve maden suyumuz. Bu akşam iftarda hamburger yedik. Biraz fazla kaçırdım. Beni 2 gün ileri atacak şimdi bu yüzden. Ne yapalım? Sabah tartılalım bakalım ne kadar fark edecek. Bakalım iftarda yediğimiz hamburgerler bizi hedefimizden ne kadar saptırdı. Yani fena değil. Evet sevgili arkadaşlar, sahur vakti. Ramazan 11, kahve ve maden suyumuz. Akşam yemeğinde 2 akşam önceki kapuskamız vardı. Onu yedik. Tavuk suyu çorbamız vardı. Bir de yoğurtlu pazı yedik. Bu kadar.
Evet sevgili dostlar, Ramazan'ın 12'si. Ya böyle Ramazan'ı sayıyorum ama hakikaten bitmiyor. <laughs> Daha 15'i gelmedi. Akşam yemeğinde, yani iftarda misafirdik. Orada tavuk, çorba, az bir şey de pilav yedim ama sonuna dayanamadım. Bir tatlı ikram ettiler, onu da yedim. Afiyet olsun bize. İyi geceler. Bugün Ramazan'ın 13'ü. İftarda yediğimiz kahvaltılık yedik bu akşam. Bakalım ayın 15'ine kadar daha kaç kilo vermiş olacağız. Ramazan'ın 14'ü kahvemiz ve maden suyumuz. İftarda yumurtalı ıspanağımız vardı. Çok lezzetliydi. Yoğurdumuz ve çorbamız. Ekmek gene yemedik. Güzel. Ramazan'ın 15'i sevgili arkadaşlar. Gene kahve ve maden suyumuz var. Akşam yemeğinde çıtır balık, dürüm ve çorba içtim. Yedim. Salata da vardı. Şimdi 15 günün değerlendirmesini yarın tartıldıktan sonra verdiğim kilo ile beraber bir değerlendirmesini yapacağım. Sağlam kafayla. Şimdilik hayırlı geceler. Sevgili arkadaşlar, 14 günün, 15 günün şu an bir muhasebesini yapmak gerekirse ilk kilom Ramazan'a başlamadan evvel 132.3'tü. Zaten videoda göreceksiniz. Şu anda 15. gün sonunda 127.1, yani 5 kilo 200 gram vermiş bulunuyorum. Aslında hedefim 7,5 kiloydu. Fakat 7,5 kilo hedefine maalesef varamadım. Ekmek yemememe rağmen ama birkaç defa kaçamak yaptım. Sütlü tatlı yedim bir defa. Her yemekten sonra mutlaka meyve yedim. Normalde meyve de yememem gerekiyordu.
Ama yani midemin daha rahat hazmedebilmesi için meyve yemeyi tercih ediyorum. Özellikle elma. Bu mide asitlerini düzenliyor. Yemekte bir şey içmedim. Bu biraz şey sağladı. Birkaç defa ekmek yemek, yani lavaş yemek zorunda kaldım. Yani 15 günün muhasebesi. Yani 5 kilo normal aslında 15 gün için ama ben biraz ekmek yemeden biraz daha fazla vermeyi bekliyordum. Ama çok hareket etmediğim için, hareketsiz bir yaşamda olduğum için şu anda tabii çalışıyorum ama yani bazen dağlarda geziyorum ama sonuçta oraya kadar araçla gidiyorum. O yüzden maalesef istediğim rakamlara ulaşamıyorum. Ama Ramazan biterken 10 kiloyu vermiş olurum. Bu saatten sonra daha hızlanacak kilo verişim. Bir 5 kiloyu daha rahat vereceğim. Çünkü artık vücudum kilo vermeye odaklandığı için yemek aramıyorum. Bunu normalde Ramazan sonunda yapacaktım bu yorumu ama şimdi yapayım. Ramazan sonunda da yaparım. Artık istediğim kiloya, yani 100 kiloya ulaşana kadar, 30 kilo verene kadar bu şekilde beslenmeye devam edeceğim. Aralarda belki kahvaltı yaparım ailemle. Kahvaltı zor oluyor olmadan. Ama tek öğünle devam etmeyi planlıyorum. Bakalım yaz bize ne gösterir? 30 kiloyu 100 kiloya ne zaman düşerim? 30 kiloyu ne zaman tamamıyla vermiş olurum, vücudumdan atarım. Hoş, Ramazan sonunda 20 kilo atmış olacağım. 10 kilo atmış olacağım. 20 kilom daha kalacak. Asıl mesele o zaten. Mühim olan o verdiğimiz kiloları tutmak. En az 2 sene vücudumuzda o kiloyla yaşarsak, yani verdiğimiz şekilde yaşarsak daha sonra kilo alımı zor olur. Ama bakacağız duruma göre. Evet, bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Ramazan'ın 16'sından gece sahurdan herkese selamlar. Gördüğünüz gibi benim menüm hazır. Ama bak oğlum da orada tost yiyor. <laughs> Ketçap mayonezi doldurdu içine. <laughs> Çekmedim seni, merak etme. <laughs> Evet. Şimdilik her şey yolunda. 5 kilo verdik. İnşallah Ramazan'ın sonuna kadar 5 kilo daha veririz. İftarda çorba ve mantı vardı. Evet, güzel. Bir de şalgam suyu içtim. İyi geldi. Ramazan'ın 17'sinden sahurundan herkese selamlar.
Gene kahvemiz ve maden suyumuz sahurda bizi bekliyor. İftarda yediğimiz kuru fasulye vardı. Çok az bir şey pilav. Karışık mantar turşusu. Bir de geçen hodan topladım. Bir de kuzu göbeği mantarım vardı geçen seneden. Hodanlı kuzu göbeği mantarı kavurması yaptım ortaya. Az bir şey de yoğurt. Mükemmel oldu. Evet sevgili dostlar, Ramazan 18 bugün iftarda kuru fasulye vardı. Çorba, salata ve geçen akşamdan kalan mantımız da vardı. Evet, biraz fazla kaçırdım. Bir iki tane de meyve yedim. Doyurmadı herhalde beni tam olarak. <laughs> Bu kadar. Ramazan'ın 19'u. Bu akşam canım kahve içmek istemedi. Sadece maden suyu içiyorum. İftarda biraz mantı vardı. Dün biraz hodan topladım. Onu yumurtalı yaptık. Çorba, yoğurt, salata. Bunlarla doyduk. Bir tane de elma yedim. Ramazan'ın 20'si. Bu gece son 10 günümüz kaldı. Gene klasik sahurumuz. İftarda çorbamız vardı. Patlıcan oturtmamız vardı. Bir de fasulye kavurması vardı. Salata, bir de yoğurt. Bunlar zaten fix. Evet, ekmek yemeden 20 gün idare ettik birkaç kaçamağın haricinde. Lavaşları ekmekten saymazsak eğer, bir de hamburger yemiştik. Devam ediyoruz bakalım. Ama yavaş gidiyor yani hakikaten bari 10 kiloyu tamamlayayım diye uğraşıyorum. Nasip.
Evet, 126'yı gördük. Hadi bakalım. 21 Ramazan'dan selamlar, iyi geceler. Sahurda yine kahvemiz, double kahvemiz ve maden suyumuz mevcut. İftarda çorba, patlıcan oturtma, fasulye, fasulye kavurması, yoğurt ve salata vardı. Bir de iftardan hemen sonra sufle bardakta yedim. Ufak bir tatlı. O kadar. Merhabalar. 22 Ramazan. Bugün gene kahvemiz sahurda ve maden suyumuz yanı başımızda bizi bekliyor. İftarda kahvaltılık yedik. Bu simitle yapılan, hani böyle etrafında simit aralarına kaşar peynir koyulan var ya, ondan yaptık. Bir de sabahleyin topladım. Hodanı güzelce sade bir şekilde soğanla kavurdum. Bu kadar. Sonra peşine ufak bir meyve salatası yedim. Onu da ihmal etmeyelim, söyleyelim. Evet, 23 Ramazan'a ulaştık. Sahurdayız. Sahurda akşam biraz fazla kaçırdım. İzmir köfte vardı. Bir de hodan kavurdum. Mantarlı. Az bir şey, çok az bir pilav yedim. O yüzden kahve falan içmek istemiyorum. Sadece maden suyu içeceğim. Evet. Yavaş yavaş bitiyor günümüz. Kaldık 127'de ya. Merhabalar. Ramazan 24 sahuru. Bu gece de sadece maden suyu içeceğim. İftarda çorba ve çıtır balık yaptık. Çıtır balık dürüm. Kefal balığından, yakaladığımız kefal balıklarından. Biraz da salata. Yeterli.
Ramazan 25'ten herkese selamlar. Artık Ramazan'ın sonuna geliyoruz. Sahurumuzu kahve ve maden suyumuzla devam ediyoruz. Yani aslında şu anda kilo verme aşamasının tam zorluk sürecindeyim. 127 kiloda kaldı. Yani 5 kiloda kaldık. En zor aşamasındayım. Devam edecek inşallah. Bunu da aşarsak hızlı bir şekilde kilo vermeye devam edeceğiz. İftarda çorba, salata, yoğurt, beyaz lahana yemeği vardı. Kapuska değil de kapuskanın bir farklı çeşidi. Bulgurlu kapuska gibi bir şey vardı. O kadar. Başka bir şey yok. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, bugün ayın 26'sı. 26 Ramazan. Kahvemiz ve maden suyumuz mevcut. Sahurdayız. İftarda patlıcan oturtma, pilav yedim az bir şey. Çorba, yoğurt, salata. Bugün Mustafa Ünye hocamın kitabı elime ulaştı. Nihayet almak nasip oldu. Kendisini imzalatacağım. Hocam imza için artık buraya bekleriz. <laughs> İnşallah uğrarsınız veya ben o tarafa gelirim Ankara'ya. Nasip olursa kitabı imzalatacağım size. Ramazan'dan sonra da bu kitabın direktifleri doğrultusunda kilo vermeye devam edeceğim. Büyük ihtimal benim kilo verme işim, yani istediğim kiloya erişme işim bir seneyi bulacak bu gidişle. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlar, 27. Ramazan'ın 27. gününe denk geldik. Bu gece Kadir Gecesi. Allah Kadir Gecenizi mübarek eylesin inşallah. Biz gene sodamız ve maden suyumuz ve kahvemizle beraber sahurumuzu yapacağız. Bir şey kalmadı. 3 gün kaldı bitmesine. İftarda çok sağlam, çok sağlam bir kahvaltı yaptım. Bayağıdır bu kadar yememiştim. Biraz fazla yedim. Fazla kaçırdım. Ekstradan kahvaltılığın haricinde yarım pide yedim. İlk defa Ramazan'da bugün, yani bu gece pide yedim. Yani 40 yılda bir oluyor maalesef. Devam edeceğiz.
Evet, harika. Harika. Evet sevgili dostlar, 28 Ramazan'a geldik. Sahurumuzu yapıyoruz. Bu akşam kahve içmeyeceğim. Sadece soda içeceğim bu gece. İftarda çorbamız vardı. Fırında karnabahar vardı. Salata ve yoğurt. Bunlar vardı. Evet. Bitmek üzere Ramazan. Hadi bakalım. Evet, muhteşem. Merhaba sevgili dostlar. Bugün Ramazan'ın son günü. Arife. Son sahurumuzu yapıyoruz. Soda içeceğim sadece bu akşam. Yarın da son kez tartılacağım. Sonra bu tartıldıktan sonraki bölümüm bir ay boyunca neler yaptığımın bir kısa özetini paylaşacağım videonun sonunda. Sonu geldiği için ve videoyu tamamlayacağım. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Evet beyler, son tartılmamız beyler bayanlar ve 124.9 bitiş. Sevgili arkadaşlar, bugün Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Videomun sonuna geldim. Herkese izlediği için teşekkür ederim bu videoyu. Hakikaten 3 seneden beri bu uyguladığım bu şekilde bir diyet programını videoya almak hakikaten çok zor. Tek tek çekimler yapmak her gün. Bunları bir oluşturmak gerçekten çok zor ama güzel oldu. Öz eleştiri yapmak gerekirse ben bu yaptığım bu ayki, yani Ramazan ayındaki bazı kaçamaklardan dolayı maalesef istediğim kilolara ulaşamadım. Yani vermek istediğim kiloya ulaşamadım. 7 kilo. Yani 7 kilo 300 gram ama biz 7 kilo diyelim. 7 kilo verdim. Ama benim en kötü 10 kilo bekliyordum. Çünkü son 3 seneden beri hep 10 kilo veriyordum. Kendimi kontrol ediyordum her zaman. 10 kilo veriyordum ama bu sefer 7 kiloyla bitirdim. Galiba bu yaştan kaynaklı bir durum. Bir de dediğim gibi kaçamaklar, özellikle işte sütlü, birkaç tane falan sütlü tatlı yedim. Ama meyve bazı günler 2 tane yedim elmayı veya işte elma portakal yedim. Yani şeker inanın çok fazla fark ettiriyor. Tatlı yemedim. Ekmek, pide bir kere yedim kahvaltıda. Fakat bunlar bizi maalesef Kilo verme aşamamızı bayağı bir zedeliyor, engelliyor. Fakat şöyle söyleyeyim, ben bu kilo verme meselesini yazın sonuna kadar sıkı bir şekilde devam etmeyi planlıyorum. Tekrar kışa girdiğimde bu verdiğim kiloları almak istemiyorum. Tekrar belki kışa kadar da devam ederim ama ideal kiloma ulaşmamın sanırım daha evvel de ilk 15 günlük değerlendirmemde söylediğim gibi ideal kiloya ulaşmam bir yılı bulacak. Bir yıl bir şekilde sıkı bir şekilde bir diyet programı uyguladığım şartlarda verimli bir şekilde kilo vereceğime inanıyorum. Belki 100 kilonun altına düştüğümde bununla alakalı ayrı bir video çekerim. Bilgilendirme açısından bir şeyleri yaparken çekerim. Bunu da atarım. Siz de izlemiş olursunuz. Herkese hayırlı günler dilerim. Evet, görüşmek üzere.